Rahmetullahi ve berekatuhu. Günümüz mübarek olsun. Mevla Teala istifade edebilmeyi nasip eylesin hepimize inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Sadakallahul azim. وَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem Elâ innel kuvvete er-ramyu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle Ramazan-ı Şerif'i tamamlamak bizlere nasip oldu. Bayram nihayete erdi. Şimdi artık önümüzde Kurban Bayramı var, hac var. Yüce Rabbimizden niyazımız odur ki bu sıkıntılar tez zamanda ortadan kalkar. Hem insanlar olarak bizim huzurumuz, saadetimiz, aile düzenimiz, ticari hayatımız bereketli bir şekle dönüşür. Hem de inşallah dünyadaki sıkıntılar ortadan kalkar ve yüce ibadetimiz olan hac ibadetini yapmaya her birimiz ayrı ayrı muvaffak oluruz. Bildiğiniz gibi biz A'raf Sure-i Celilesinden sohbet ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'ten önce başladık. Ramazan-ı Şerif'ten sonra da devam edeceğiz diye de ifade etmiş idik. Bu Sure-i Celile Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke döneminde gelen bir sure. 206 ayeti kerimeden oluşuyor. Peygamberliğin 9. ve 10. yıllarında gelmiş. Geliş sırasına göre 40. sure, yani Yasin Sure-i Celilesinden bir önceki sure. Kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam'ın dostlarına anlattığı, onların imanlarını pekiştiren, onları gerçekten teslimiyete, Allahu Zülcelal'in varlığına, cennet ve cehennemin hak oluşuna ikna eden surelerden birisi. Müminlerin hayata bakışı Kur'an-ı Kerim'in ölçülerine göre şekillenir. Bu sure-i celile Pek çok konuda insanoğlunun ilahi irade devreye girmeden bilemeyeceği pek çok konuda çok ciddi öğütler vermekte. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışını insanoğlu ancak Allah'ın verdiği bilgiyle öğrenebilir. Meleklerin Adem Aleyhisselam'a secde edişini yine peygamberler vasıtasıyla öğrenebilir. Şeytanın secde etmeyişini yine vahiy yoluyla öğrenebilir. Sonra cennet, cehennem kavramları, cennetten Adem Aleyhisselam'ın çıkarılma süreci, devamında yeryüzüne yerleştirilme süreci, yeryüzünde yaratılıp yeryüzünde yaşamak ve yeryüzünde vefat ettikten sonra tekrar buradan diriltilerek huzura davet edileceği bilgileri hep bu surelerde anlatılan konular ve ancak peygamberlerin verdiği bilgilerle öğrenilmesi mümkün olan konular. 52. Ayet-i kerimede Allahu Zülcelal bizlere çok muhteşem öğüt veriyor. Konuyu böyle geniş perspektiften bakabilirsek, geniş bir perspektife sahip düşünceye sahip olabilirsek, bu konuyu idrak edebilmemiz için önemli bir not veriyor. Ayet-i kerime kısa fakat barındırdığı, aktardığı manalar çok dolu ve yoğun mana. Mevla Teala söze yemin ile başlıyor. Yapılan işin, sunulan bilginin, muhatap kitlenin anlayabilmesini kolaylaştırmak için söylenmesi gereken konunun ehemmiyetine vurgu yapıyor. Biz niçin yemin ederiz? Söylediğimize değer katabilmek için yemin ederiz. Allah Celle Celaluhu da söylediği konunun çok değerli olduğunu hissedip anlayabilmemiz için söze yemin ile giriyor. Ve buyuruyor ki, وَلَقَدْ, andolsun, kesinlikle. Burada lam yemin için getirmiş Mevla Teala, kasem için. Yani ve uksimu, ve uksimu, ve uksimu, yemin ediyorum, yemin ediyorum. Oradaki harf Arapça bilen kardeşlerimiz için bir kez daha hatırlatalım. Kat diye bir edat vardır Arapçada. Geçmiş zaman ifade eden fiilin başına geldiğinde kesinliği artırmak için kullanılır. Yemin de onun başına gelirse sözün ne derece pekiştiğini herhalde tahmin edersiniz. Yani kesinlikle yemin olsun ki biz cümleye başladığı an cümle muhteşem derecede pekiştirilmiş, güçlü bir anlam yüklenmiş hale gelir.
Burada Allahu Zülcelal buyuruyor ki, kesinlikle yemin olsun ki ci'na getirdik. Hum, o Mekke toplumuna, öncelikle Mekke toplumuna, sonra Kur'an-ı Kerim'i asırlar boyunca dünya durdukça dinleyecek her bir insana getirdik. Neyi getirdik? Bir kitabin, yüce bir kitabı getirdik. Allahu Zülcelal buyuruyor ki, gerçekten kesinlikle yemin olsun ki biz o yüce kitabı getirdik. Yüce bir kitabı getirdik. Yani Allahu Zülcelal yüce bir kitap diye tarif ettiği kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Neden yücedir Kur'an-ı Kerim? Allah'ın kelamı olduğu için yücedir. Allah yüce olduğuna göre imanımız böyledir elhamdülillah. Onun sözü de yücedir. Mevla Teala buyuruyor ki gerçekten andolsun ki biz yüce bir kitabı getirdik. Devamında ne yaptık yani? Kitabı getirdik, tamam. Bir kitap var. Bizim hani bir kısım kardeşlerimizin yaptığı gibi sadece çok güzel bir şekilde süsleyelim. Ondan sonra bir kılıfın içine koyalım. Sonra rafta mı dursun? Hani koleksiyonerlerin tavrı gibi değil. Bu kitap koleksiyon kitabı değil. Yüce bir kitap, hakikaten çok değerli bir kitap, çok kıymet verilmesi gereken bir kitap ama Allah Celle Celaluhu devamında ne yaptığını bize anlatıyor. Dolayısıyla ne yapmamız gerektiğini de oradan anlamamızı istiyor. İlk vurgu şu, Allahu Zülcelal'in bize ilk nasihati ve öğütü, bu kitap yüce bir kitaptır. Buna kim şahitlik yapıyor? Allah'ın kendisi şahitlik yapıyor Celle Celaluhu. Sonra devamında ne var? Fassalna, biz detaylı bir şekilde açıkladık. Hani çocuklukta hatırlayın, bize öğretirlerken icmali iman, tafsili iman derlerdi. İcmali iman, tafsili iman. İcmali iman nedir? Kelime-i şehadettir. Tafsili iman nedir? Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi ve diye devam eder. İcmali iman ile tafsili iman arasındaki bağı hepimize kurdurmaya çalışırlardı. Biri toptan iman, iman edilecek şeylerin hepsine iman ettim demek. Tafsili iman, delilleriyle tek tek detaylı iman etmek demek. Onu da bize anlatırlardı. İşte Allah'a, kitaplarına, meleklerine, peygamberlerine bütün hükümleri tek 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 anlatırlardı. Onun için Bir mümin bu kitaba iman ettiği zaman toptan iman eder. Detaylara girdiği zaman içindeki, hatta ne derler bize, tek bir harfini inkar etmek olmaz. Tek bir harekesini inkar etmek olmaz. Çocukluktan böyle zihnimize yerleştirilen iman bütünlüğünü sağlayıcı güzel cümleler vardır. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, andolsun kesinlikle gerçekten yüce bir kitabı onlara biz getirdik. Yani inanmayan topluma. Peki sadece inanmayanlara mı? İnanlara da getirdik. İnananlara da bu kitap, biz inandığımız için kitap bizimdir. İnanmayanlara da bu kitap rehberlik edecek. Onları dine davet edecek. Peki ne yaptık bu getirdiğimiz kişilere kitabı nasıl getirdik? Fassalnahu, onu açıkladığımız bir şekilde, böyle detaylarını vererek, bölüm bölüm, parça parça, açık, nasıl bir şekilde açıkladık? Nasıl, ne olduğu halde? Ala ilmin, bilgiye dayalı bir açıklama. Yani kitabı açıkladık dediğimiz zaman ne olacak? Tek tek sayfalarını açtık, onu öyle mi getirdik? Hayır. Kitabın içindeki bilgiyi, kitabın muhtevasını bilgiye dayalı bir şekilde açıkladık. Ama anlayana, herkes anlayabildiği şekilde bakacak. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'dan bahseden önemli bir sure var. O surede Yusuf Aleyhisselam'ın Firavun'un rüyasını tabir edişi var. Rüya tabiri bilgisi kendisine verilen kişiler buraya baktıklarında gerçekten farklı şey görecekler. Çiftçilikle uğraşan kişiler bu ayetlere baktıklarında işte o gün için bir insanın bir ürünü bozulmadan saklayabilmesi, şimdiki gibi buzdolapları yok, soğuk derin dondurucular yok. Nasıl saklayabileceğine dair ölçüler görüyorlar orada. İşte buğdayı başaklarıyla çırpmadan kökleriyle birlikte muhafaza etme yöntemi. Onu o şekilde muhafaza ettiklerinde uzun soluklu bir ömrü oluyor. Herkesin bulacağı, bir başka tarafta bir doktor incelediğinde yaşlılığı görecek, ciğerle ilgili bir problemi görecek. Herkese hitap eden bir yönü var. Astronomiyle ilgilenenler bakacaklar ki burada Allah Celle Celaluhu onunla ilgili bilgiler veriyor işte. Yıldızların yörüngeleri hakkında, gezegenlerin yörüngeleri hakkında bir kısım bilgiler bulacaklar. Yani Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz bunu detaylı bir şekilde bilgiye dayalı bir açıklamayla sunduk. Bilgiye dayalı. Yani rastgele bir açıklama değil. Hani bir şey olur, rastgele bir açıklama olur. Fakat onu kimse kavrayamaz. Bilgiye dayalı bir açıklama olduğunda bilimsel çalışmalar yapanlar, veya fıkıh, tefsir, hadisle meşgul olanlar, her iki taraf kendi bilgisine dayalı önemli kısımları bunun içinde bulabilir. Bilgiye dayalı çalışma dediğimiz nokta işte burası önemli. Yani Allah Celle Celaluhu şunu söylüyor. Siz bu kitabı inkar edenlere sakın aldanmayın. Onlar bu kitabı inkar ederken kendilerine göre mazeret uyduruyorlar. Ama biz onlara bunu açıklarken bilgiye dayalı bir açıklamayla sunduk. Yıldızlardan, rüzgarlardan, canlılardan insanoğlunun aklına gelebilecek en zayıf varlıklar, insanoğlunun ihtiyaç duyduğu en önemli varlıklar bunun içinde zikrediliyor. Hatta onların isimleriyle sureler var. İnsan düşünsün. Yani bir karınca suresi, bir arı suresi, bir inek suresi. Bunlar önemli konular. İnsanın hayatında sürekli yer alan bir varlık, ineği düşünün. Onun sütünü sağıyor. Burada bir yönlendirme var. Yine aynı şekilde arıların olmadığı bir dünyanın yaşayamayacağını anlatan bir bilimsel çalışma grubu var. Karıncaların olduğu dünyanın bambaşka olduğunu anlatan. Allah Celle Celaluhu bizim anlayabildiğimiz, bizden daha iyisini anlayabilecek bilimsel çalışmalar yapanlara da buyuruyor ki, biz bunu bilgiye dayalı bir şekilde açıkladık. Sen bakar, okur ve inanırsan gerisini görmen mümkün olur. Ne olduğu halde açıkladık? Sadece bilgiyi öğren, o bilgi kenarda kalsın diye mi? İnsanın gerçek manada bilgiyi hissettiği an imana dönmesi ve teslimiyete kavuşması gerekir. Bilim iman etmeyi gerektirir. O bilgi bir müddet sonra bunun sebebi şu, şunun sebebi şu, şunun sebebi şu dedikten sonra bir yerden sonra iş kopar. Yani hayata baktığında her şeyi tabiata bağlamaya çalışan o tabiatçıların baktığı anlayış maalesef çok çabuk çökecek olan bir anlayıştır. Yeter ki insafla bakarak kibirden ve gururdan arınmış bir teslimiyeti ortaya koyabilsinler. Allahu Zülcelal buyuruyor ki işte biz andolsun ki bu kitabı bilgiye dayalı olarak gönderdik ve açıkladık. Bu kitabı size getirdik. Getirdikten maksat gönderdik, yani peygamberimize sunduk. Ve bilgiye dayalı olarak açıkladık. Ne olduğu halde? Hüden ve rahmeten, hidayet ve rahmet olduğu halde. İnsanoğlu bu kitaba iman ettiğinde hak yola, hidayet yoluna erişmiş olur. Sonrasında o hak yola eriştiği için de Allah'ın rahmetine kavuşmuş olur. Kim için hüden ve rahmeten dedik? Kime hidayet ve rahmettir? لِكَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Ama bu kitap iman edenler için hidayet ve rahmet olur. İman etmeyenler için hidayet ve rahmet olmaz. Çünkü bu kitabı eline alıp da Anladığı halde inadından dolayı reddeden ve iman etmeyen kişilere hidayet ve rahmet olmak yerine azap ve onları aşağılayıcı bir yük haline gelir. Çünkü o anlamak için, erişmek için, kavramak için değil, inkar etmek ve ondan uzaklaşabilmek için bir gayret sarf ediyor. Allah Celle Celaluhu bu ayeti kerimede gerçekten bize muhteşem nasihatlerde bulunuyor. Mesela insanoğlu kendi hayatına baktığı zaman Kur'an-ı Kerim'in içinde bir kısım muhteşem ölçüler görür. O ölçülere baktığımızı düşünün. Mevla Teala insanoğluna sesleniyor mesela. Bedir Harbi'nde olan bir hadiseyi aktaralım. Mevla Teala buyuruyor ki: "Ve mâ rameyte id rameyte velâkinnallâhe ramâ." Attığın zaman sen atmadın. Gerçekte atan Allah'tır. İnsanoğlu o gün için okla yayı birleştiriyor, atıyor. Zannediyor ki atan benim. Onun o formda yaratıcısı Allah'tır. Onu kullanmaya çalışan insandır. Bu ayeti kerimeyi izah ederken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ey Müslümanlar, aklınızı başınıza toplayın, dikkatli davranın. Gerçek güç uzun menzilli atışlardır. Ela innel kuvvete erramyu. Gerçek güç, bir yerde bir güçten bahsediliyorsa uzun menzilli atışlardır. Bugün dünyadaki insanlara baktığımızda gerçekten güçlü olan devletler dünyayı kuş bakışı seyredebilen sistemlere sahip olan devletlerdir. <clears throat> Allah Celle Celaluhu bize buyuruyor ki, çalışın, üretin, biz yeryüzünü ve gökyüzünü sizin emrinize verdiniz. Ve sahhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı cemi'an minh. Yerde ve gökte ne varsa sizin emrinize bıraktım buyuruyor Mevla Teala. Peki bize kalan ne? Bilgi ışığında nasıl fıkhı öğrenmemiz gerekiyorsa, hadis-i şerifleri anlamamız gerekiyorsa, tefsiri kavramamız gerekiyorsa, ibadetleri, Kur'an'ın yaşanması gereken hükümlerini öğrenmemiz gerekiyorsa, aynı şekilde bilimsel çalışmalar yapmamız da gerekiyor. Dün 29 Mayıs, hepimiz çok mutluyuz. İstanbul'u fetheden bir genç bir padişahın torunları olmakla övünüyoruz. Peki o genç padişah böyle çıplak bir adam mıydı? Sadece Kur'an-ı Kerim'in ibadet kısmıyla mı meşgul oluyordu? Kur'an-ı Kerim'in ibadetler dışında emrettiği kısımlara bakmıyor muydu?
Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'a pek çok konuyu öğrettiğini anlatıyor. Ve alleme Adem'el esma'e külleha. Varlıklara ait bütün bilgileri Adem'e yüklediğini söylüyor Aleyhisselam'a. Demek ki o bilgilerin hepsi bizim genlerimiz kanalıyla alınabilecek bilgiler. Adem Aleyhisselam'ın nesilleri yüzlerce dil konuşuyorlar. <clears throat> Kur'an-ı Kerim bizim dillerimizin farklılığını Allah Celle Celaluhu'nun yüceliğinin alameti olarak anlatıyor. Yani bir insanın bir dil değil birkaç dil bilmesi gerektiğini vurgulayan anlatımlar bunlar. İnsanların tefekkür etmesini anlatan ayeti kerimeler var. Tefekkür. Yani insan düşünmeli, yaptığı işi düşünmeli, geçmişini ve geleceğini tartmalı. Bütün bunlar bizi bu dünyadaki olaylar üzerine yorum yaparak bile bile inanmaya teşvik eden ayeti kerimeler. Dolayısıyla bu ayeti kerime bize <clears throat> biz Kur'an'ı bilgiye dayalı bir şekilde açıkladık ifadesiyle gerçekten çok önemli çalışmalar yapmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Bizim dünyamızda şöyle bir şey gelişti maalesef. Kolaycılıktır bu. Efendim ne varsa fıkıh, tefsir, hadis okumakta var. Elbette asla kuran ilimleri baş tacımızdır. Ama fıkıh, tefsir, hadis okuyan adam hasta olduğunda ona bakacak olan doktoru nereden bulacağız? Yani bir insan ne kadar iyi fıkıh bilirse bilsin, ne kadar iyi tefsir bilirse bilsin, o insanın sağlıkla, yapıyla, ne bileyim Mimar Sinan dev bir mimar işte. İstanbul'u İslam şehri yapan adam. Bakın İstanbul'u Sultan Fatih aldı ama eserleriyle İslam şehri yapan kişi Mimar Sinan'dır. Bir denemek için içinizde mimariden anlayan, inşaattan anlayan, her konudan anlayan çok güzel dostlarımız var. Mimar Sinan'ın İstanbul'daki eserlerini gezmeye karar verin. İnanın bana herhalde bir sene hafta sonlarınızın tamamını ayırsanız ancak bitirirsiniz. O da elinizde dokümanlar olur da yola çıkarsanız. Bu adam fıkıh da biliyordu, bu Mimar Sinan. Tefsir de biliyordu. Süleymaniye'nin o kubbesini oraya oturtmak için onun muhteşem bir bilgisi vardı. Matematik bilgisine sahipti. Fizik kurallarını biliyordu. Malzemeyi tanıyordu. Hangi malzemeyi kubbeye koyarsa hafif olur ve dayanıklı olur. Uzun ömürlü olur. Bunların hepsini biliyordu. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de biz demiri yumuşattık buyuruyor. Demiri kullandığını ifade buyuruyor. Mimar Sinan oraya onu kullandı ve diğerlerini kullandı. Burada bizim çocuklarımıza nasihat ederken evladım Kur'an'da her bilgi var diyebileceğimiz en önemli ayet budur. En kolay anlatacağımız ayet. Çocuğa bak Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz Kur'an-ı Kerim'i Bilgiye dayalı olarak açıkladık. Böyle gönderdik. Sen oku. Ben bazı arkadaşlarıma diyorum ki meal okuyorsunuz, okumak istiyorsunuz. Ne mesleğiniz var? Hangi işle meşgulsünüz? Örnek, bir kısmı inşaatla meşgul. Tamam. Al bakalım inşaatı. Sen ayetleri okurken mealler içinde elinde böyle bir karalayacak olduğun, üstünü işaretleyebilecek olduğun kalem olsun. Kenara bak. Ne gördün? Allah Celle Celaluhu buyuruyor mesela. Salih Aleyhisselam'ın halkından bahsediyor. Onlar diyor kayaları oydular, dağları oydular ve çok güçlü yerler yaptılar. Ürdün Petra'da, Ürdün'e gittiğinizde Petra diye bir antik kent var orada. Aşağı yukarı uzun bir vadisi vardır. 6 veya 8 kilometreyi bulur. Yerine göre, gideceğiniz noktaya göre. İnanın o kayaları bulmak, o parçalanmayan kaya olduğunu tespit etmek. Her kayayı bulursunuz ama kayanın içini oymaya çalıştığınızda kaya parçalanır. O kayanın dokusunu kavramışlar, içini oymuşlar, 500-600 metre karelik geniş alanları kayaların içine yerleştirmişler. Bunlar önemli işler. İnsanlara Allah bilgi vermiş. İşte onlardan bahsediyor. Bütün güçlerine, bilgilerine rağmen hidayete erişemedikleri için Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz onlara rahmet sunmadık. Aksine onlar inkar etti. İnkarın karşılığı da neyse o cezayı aldılar. Bize buyuruyor ki biz yüce bir kitabı getirdik ve onu bilgiye dayalı olarak açıkladık. Mümin olan, inanan kişiler için de hidayet ve rahmet olarak sunduk. İnsan kitabı okuyup öğrendiğinde, orada kendisine ait bir kısım bilgiler bulduğunda ve o bilgiler ışığında teslimiyeti artıp Allah'a kulluğu yüceldiğinde bambaşka hale gelir. Çocuklarımıza bu ayeti kerimeyi ve bu ayeti kerime çevresinde Kur'an'a yönelebilmeyi anlatmak bizim vazifemiz. İnşallah Rabbim cümlemizi hakkıyla anlayanlardan eylesin. Evet, çocuklarımız ilmi hali de bilecekler ama yaşadıkları dünyadaki bilgiye vakıf olacaklar. Sultan Fatih İstanbul'u sadece, bakın sadece iman değerlerine sadık kalarak bir kenarda oturarak tesbihle almadı. Hatırlayın, Akşemseddin Hazretleri şehre giriş esnasında Sultan Fatih'e döner der ki, Elhamdülillah sultanım, dualarla İstanbul'u almak nasip oldu. Sultan Fatih şöyle kılıcını kaldırır, hocam bunun hakkını unutmayalım der. Hocam bunun hakkını unutmayalım der. Bu çok önemli bir meseledir. Yani kılıcın hakkından kastedilen şu, Düşmana Allah'ın emrettiği şekilde hazırlık yaparak belirli bir silah ile kendimizi koruyabileceğimiz teknik malzeme ile yönelmek, teknik malzeme sahibi olma önemli bir husustur. İnşallah Mevla Teala cümlemize doğruyu anlayabilmeyi nasip eylesin. Rızasına uygun işlerde muvaffak eylesin. Bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eylesin. Dertlerine devalar ihsan eylesin. Borçlarına edalar ihsan eylesin. Bir kardeşimizin yavrusu var. O çocukcağız şu anda beyin ameliyatına girecek inşallah. Allah'ım o çocuğumuzu da ailesine bağışlasın. Şifalı bir şekilde bu ameliyattan çıkabilmeyi nasip eylesin. Doktorlarımızın ellerine bereket ihsan eylesin. Zihinlerine berraklık ihsan eylesin. Hayırlı, bereketli bir ameliyat yaparak bu yavrumuzun şifaya kavuşarak ailesine verilmesini, kavuşmasını nasip eylesin. Bugünlerde vefat eden, daha önce vefat eden bütün dostlarımızın mekanını cennet eylesin. Hanelerimize huzur, gönüllerimize huzur, işlerimize huzur ve bereket ihsan eylesin. Milletimizi, memleketimizi, alem-i İslam'ı ve insanlığı bu hastalıktan tez zamanda halas eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allah nasip ederse yarın da devam edeceğiz inşallah.